Değerli arkadaşlarım, Nazmi Çora kanalına hoş geldiniz. Amacım kısa birkaç dakikalık videolarla size önemli bulduğum bilgileri ve olayları paylaşmak, sizinle paylaşmak. Ee, bildiğiniz gibi e, her pazar günü olacağına inandığım ve olmasının Türkiye ve Türk dünyası için çok faydalı olacağına, hatta yeni bir süper gücün doğacağına inandığım Türk Birliği konusunu sizinle paylaşıyorum. Daha önce başlamış olduğum ve bunun önemini anlattığım videolardan sonra e, Türkçe konuşan ülkeler devlet başkanları zirvelerinin ne kadar önemli olduğunu sizinle paylaşmıştım. Ve bu arada bin dokuz yüz doksan bir senesinde başlayan bu Türk ülkelerinin, Orta Asya'da bulunan Türk Cumhuriyetleri ile Türkiye'nin ilişkilerinin nasıl zorlukla başladığını, sonra bunun zaman içerisinde nasıl geliştiğini ve bugünlere nasıl geldiğini size anlatacağımı söylemiştim. Değerli arkadaşlarım, bin dokuz yüz doksan birlerde bildiğiniz gibi Rusya'nın da olağanüstü propagandası ile Türk Devletleri, Orta Asya, Türkiye, Türk Cumhuriyetleri Türkiye ile birleşmek veya aynı yolda yürümek konusunda çok büyük tereddütler içeriyordu. Ve çünkü Rusya onlara Türklerin onları absorbe edeceğini ve onların kimliklerini unutturacağını ve Pantürkizm diye Türkiye'nin hegemonyası altına gireceklerini pompalamıştı. Ve onlar da inanmışlardı. Ama aradan otuz sene geçti. Her pazar günü size Türk Birliği'nin kuruluşuyla ilgili gelişmeleri anlatacağım. Ama önce tarihinden başladık. Şimdi gene eski tarihe dönüyoruz. Türk Konseyi, daha doğrusu Türkçe konuşan Türk devletleri, ülkeleri, devlet başkanları zirvelerini anlatarak başlayacağım. Arkadaşlar, bugünlere gelmemiz çok zor oldu. Çok yavaş yavaş oldu. Mecburen yavaş yavaş oldu. Şimdi arkadaşlarım, e, Türkçe, e, Türkçe konuşan ülkeler devlet başkanlığının ikinci ve üçüncü ve dördüncü zirveleri bugünkü konumuz. İkinci zirvesi arkadaşlar Bişkek, Kırgızistan'da yapıldı. İkinci zirve toplantısı Ağustos iki bin on iki tarihinde yapıldı. Kırgızistan'ın başkenti Bişkek'te düzenlendi. Zirvede önce, yani bir ay önce yaklaşık bir ay kadar önce Bişkek'te toplanan ikinci Türk Konseyi Dışişleri Bakanlığı toplantısı yapıldı. Ve arkadaşlar ilk defa burada bir şekil ortaya çıktı. Ne mi? Türk Konseyi'nin resmi bayrağı kabul edildi. Başka bir deyişle önümüzdeki yıllarda kurulacak olan Türk Birliği'nin resmi bayrağı kabul edildi. Bu bayrak dört üye ülkeye ait semboller içeriyor. Rengini Kazakistan bayrağından aldı. Mavi. Mavi bütün Türkler için, kadim Türkler için mavi rengi kutsaldır. Ortasındaki güneşi Kırgızistan bayrağından aldı. Hilali Türkiye'den, Türk bayrağından, sekiz köşeli yıldızı ise Azerbaycan bayrağından aldı. Dolayısıyla artık Türk Birliği'nin resmi bir bayrağı oldu. Ne zaman oldu? iki bin on iki senesinde. Yani bundan yaklaşık on iki sene önce bayrağımız var. Türk Birliği bayrağımız var arkadaşlar. Resmen kabul edilmiş, onaylanmış ve kullandığımız bütün resmi yazışmalar dahil Birleşmiş Milletler tarafından kabul edilen bir bayrağımız var. Şimdi değerli arkadaşlarım, aynı zamanda bu zirve esnasında şu konulara, biraz sonra söyleyeceğim konulara önem veren bir bildiri kabul edildi. Bir Türk'ü, Türk Kültür ve Miras Vakfı kuruldu. Türk dili ve tarihi konusunda araştırmalarda bir merkez olacak Türk Akademisi kuruldu. Türksoy'un finansal ve kuramsal temelin güçlendirilmesi ve Türk dili konuşan ülkeler Yazarlar Birliği ve Sinema Çalışanları Birliği kurma girişimlerine başlandı. Eğitim ve bilim alanındaki işbirliği konularında ise Türk tarihine ilişkin ortak ders kitapları üzerinde çalışmaların sürdürülmesinin karar verildi ve devam edilmesine karar verildi. Bu da ikinci önemlidir. Türk bayrağından sonra tüm Türk Cumhuriyetlerinin kullanacağı ve kabul ettiği bir Türk tarihi kitabı hazırlanıyor. Ve hazırlandı aslında bu. Tabii o zaman hazırlanma kararı alınmıştı iki bin senelerinde. Türk Bilimsel Araştırma Fonu kurulmasına da başlanma adımları atılmasına karar verildi. Yani başka bir Türk Bilimsel Araştırma Fonu kurulmasına karar verildi. Değerli arkadaşlar, bunlar çok önemli konu.
Bu arada ekonomik kararlara da yönelik bazı maddeler görürsünüz anlaşmada. Bunlar Kırgızistan'ın Türk Konseyi Kalkınma Fonu Kurumu kurma girişimlerini desteklenmesi kararı. Ulaştırma Bakanlarının ulaştırma alanda işbirliğini güçlendirme ve geliştirmek amacıyla düzenli ulaştırma konusunda düzenli toplantıların yapılmasına karar aldı. Türk İş Konseyi'nin üye ülkelerdeki küçük ve orta ölçekli işletmenin rekabet yeteneğini arttıracak ortak program geliştirme çalışmalarının başlandı. Yetkili kurumlar gümrükle ilgili konularda düzenli toplantılar yapmak suretiyle gümrük hizmetlerinde işbirliğini genişletme kararı alındı. Türk Konseyi Ortak Yatırım Teşvik Protokolünü hayata geçirildi ve uygulamalarının, bu uygulamalarının bütün üye ülkelerce paylaşımını e, cesaretlendirildi. Kadın ve genç girişimcileri teşvik edecek kararlar alındı. Güvenlik konularında ise daha önceki zirvelerde alınan kararların uygulanması yeniden teyit edildi, biraz teğet geçti. Şimdi değerli arkadaşlarım, bundan sonra bir sene sonra ve iki sene, yani iki bin on üç ve iki bin on dört saatlerinde üçüncü ve dördüncü zirve yapıldı. Üçüncü zirve Gebele Azerbaycan'da iki bin on üç tarihinde yapıldı. Ve arkadaşlarım iki bin dördüncü zirve ise Bodrum'da, Haziran iki bin on dörtte Bodrum'da Türkiye'de düzenlendi. Üçüncü zirve bildirisinde şunlar oldu. Kültürel, spor, bilim, eğitim, ekonomik, diaspora işlerinde dış politika ve güvenlik konuları alanında işbirliğini arttırma kararları onaylandı ve bununla ilgili detaylı bazı kararlar alındı. Bunlar içerisinde şunları sayabilirim kısaca. Türk Kültürü ve Mirası Vakfı'nın e, onay süreçleri hemen tamamlansın dendi. Çünkü bazı ülkelerce henüz onay işlemi, tabii onların da meclislerinde onayı gerekiyor. Onay işlemleri eksik kalmıştı. İkincisi, konsey üyelerinin ve Türk devletlerinin katılımıyla birinci Türk Üniversite Oyunları için hazırlıklar başlatılsın dendi ki bunlar hala devam ediyor. Türk Akademisi'nin kuruluşuna dair anlaşmanın da onay süreci çabucak tamamlansın dendi. Terminoloji Komitesi'nin ortak bir terminoloji oluşturması, terim sözlükleriyle ortak alfabe hazırlanması ve ortak terime kullanılması yönünde bu kararları destekleyelim ve devam ettirelim dedi. Birbirlerinin dillerinin eğitim kurullarında seçmeli ders olarak okutulması desteklenmelidir dendi. Daha ziyade şive olarak düşünelim bunu.
Lehçe olarak. İpek Rüzgarı projesinin önemi vurgulandı ve Orta Asya'yı Bakü, Tiflis, Kars Demiryolu'na, Aktau ve Bakü limanlarını Marmaray Tüneli ile etkin şekilde birbirine bağlanması, desteklenmesi kararı alındı. Gümrük alanında işbirliğinin geliştirilmesi amaçlayan Gümrük Çalışma Grubu faaliyetlerini hızlandırmalı dendi. Güvenlik istişarelerini düzenli olarak devam ettirelim dendi. Ekonomik İşbirliği Teşkilatı tarafından Türk Konseyi'ne gözlemci statü verilmesi memnuniyetle karşılandı ve İslam İşbirliği Teşkilatı'nda da gözlemci statüsü elde etmek için yapılan resmi başvuruyu desteklenme kararı aldı. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Bu Türk dili konuşan ülkeler teşkilatı hem Birleşmiş Milletler hem de dünyadaki tüm ülkelerce tanınan bir teşkilat halinde gelmiş durumda idi o zamanlardan başlayarak. Şimdi yüzde yüz zaten tanınan bir teşkilat. Herkes biliyor ki bunun sonu Türk Birliği. Dördüncü zirve olan Bodrum zirvesinde ise ağırlıklı olarak ekonomi, özellikle turizm alanında işbirliğinin geliştirilmesi ve güvenlik konuları masaya yatırıldı. Şöyle bu e, orada alınan kararları şöyle özetleyebilirim. Turizm alanında işbirliğinin güçlendirilmesi ve üye ülkelerin turizm sektöründe karşılaştırmalı üstünlüklerini kullanmalarının sağlanması anlaşması yapıldı. Türk Konseyi himayesinde Ortak Turizm İşbirliği Teşkilatı kuruldu. Bir turist rehber kitabı ile desteklenen Türk Konseyi Modern İpek Yolu adında ortak bir tur düzenlenmesi kararı alındı. Ee, ve bununla ilgili de iki bin on beşte bir görev gücü, yani turizm görev gücü kurulması kararı alındı. Türkiye tarafından diğer üye ülkeler için turizm eğitim ve programları yapılması ve onun uygulanmasına karar alındı. Türk Konseyi'nin ilgili çalışma gruplarına özel sektörün aktif katılımının desteklenmesi ve Kazakistan'ın Astana Expo iki bin on yedi'de Geleceğin Enerjisi temalı uluslararası ihtisas sergisi düzenleme yönünde çabaları desteklendi. Ulaştırma alanında Koordinasyon Konseyi kuruldu. Azerbaycan'ın Ekim iki bin on dört Bakü-Tiflis-Kars Demiryolu hattı İpek Yolu Koridoru'nun gelişime yönelik yeni olanaklar isimli konferans gerçekleştirme girişimlerine katılma kararı alındı. Yük ve yolcu taşımacılığının kolaylaştırması yönelik çabaların yoğunlaştırılmasına yönelik gümrük idareleri başkanları toplantılarını daha da sık sık yapmaları kararı alındı. Üye ülkeler arasında uygun düzeylerde güvenlik istişarının devam ettirilmesinin ve konseyin bölgesel ve uluslararası örgütlerle daha fazla etkileşime teşvik edilmesi kararı alındı.
Artık arkadaşlar bu arada ortak eğitim televizyonu kurulması amacıyla yürütülen çalışmaların da devam ettirilmesi, bölgesel diaspora merkezinin kurulmasında teşvik edilmesi kararları da alınmıştır. Değerli arkadaşlarım, Türk Birliği'ne giden yol yavaş yavaş ama emin adımlarla gitmiştir. Bu bahsettiğim yaklaşık bundan yirmi yıl önceki olaylardan bahsediyorum size. Her şey yavaş yavaş emin adımlarla sağlam temellere oturtularak, oturtularak yapılmıştır. Unutmayın, Avrupa Birliği de birdenbire lap diye kurulmamıştı. Yaklaşık yirmi beş sene, otuz sene sürmüştür bugüne, bugünkü Avrupa Birliği haline gelmesi. Değerli arkadaşlarım, bugünkü videomun sonuna geldim. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Ve sizden tek ricam benim video kanalıma, Nazmi Çora kanalına abone olmanız. Olursanız mutlu olurum. Beğendiyseniz beğendi, beğenmediyse beğenmedi butonuna basınız. Birkaç da yorum yazın ki kendimi değerlendireyim. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Sevgilerimle ve saygılarımla.